Hayatının yalnız sana ait olduğuna karar verdiğin gün senin dönüm noktandır. Özürler ya da bahaneler olmadan dayanacak, güvenecek veya suçlayacak başka kimse de aramadan bu armağan senindir. Bu harika bir yolculuk ve onun kalitesinden sorumlu olan da sadece sensin. İşte hayatın gerçekte o gün başlar. Bob Mowat söylemiş. Öyleyse bugün sadece kendin için, yaşamın için yaratmayı arzu ettiğin gelecek nedir? Soruyorum. Öyleyse bugün sadece kendin için, yaşamın için yaratmayı arzu ettiğin gelecek nedir? Şimdi geçmişe dair kim olduğuna dair, ne olduğuna dair hiçbir bilgiye sahip olmasaydın, hiçbir bakış açın olmasaydı, gerçek bugün kim olurdun, ne olurdun? Şimdiye kadar mümkün olduğunu düşünmediğin, hayal bile etmediğin, dikkate almadığın hangi sonsuz olasılıklara izin verirdin? Bugün senin için başka neler mümkün olurdu? Bugün sana armağan olan bugünün hangi hediyeleri var? Bugün neleri toplam kolaylıkla alıp kabul edebilirsin? Bugün daha kolay, daha neşeli, daha ihtişamlı bir yaşam oluşturacak olan hangi seçimleri yapabilirsin? Sadece seçmen ve seçimlerine izin vermen için neler mümkün? Kendimize söylemeye ve hatırlatmaya devam etmemiz gereken en önemli o cümle nedir? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.